Allah'ım inanamıyorum.
Of. Şaka gibi gerçekten. Ay kurban olayım.
Allah'ım sen Allah. Konuşamıyorum.
Tadını çıkar. Ağlama ne olur. Üzme beni bak.
Çok teşekkür ederim.
Sonra
Allah'ım ne muradın varsa versin.
bir saniye. Ne oluyor her şeyi el atmak falan.
Ben bunu hayal edemiyorum.
<laughs> Aa, sürprizi bozacak sürprizi.
Ay çok güzel olmuş. Ustalarının ellerine sağlık.
Süper olmuş. Şofbene yere.
Konuşamıyorum.
Harika olmuş. Süper yani.
Ellerine sağlık. Sana nasıl, nasıl dua edeyim bilmiyorum.
Canım mutlu ol.
Bilmiyorum.
En güzel dua o benim için. Hep mutlu ol.
Allah'ım Allah'ım seni her şeyden korusun.
Sizi de öyle. Evlatlarınız da öyle. Bol dolap yaptım sana.
İlk defa.
Hep istiyordun ya dolap.
Ben evet, bütün kaplarım, bütün kaplarım yer, yerlerdeydi.
Bol bak burada bile dolabın var. Burada bile.
Çok güzel olmuş.
Burada olması, geniş olması harika olmuş.
Anlatamam. Ben bunu asla hayal etmiyordum, etmiyordum.
Evet, mutfak çok aydınlık. Ay canım.
Vallahi billahi etmiyordum.
Ağlama ne olur.
Yanarım ama.
Gel, sen de gel.
Allah razı olsun.
Vallahi süper olmuş.
Allah'ım seni korusun.
Amin.
Bu bir, bu iki, sen üçsün. Sen benim kızımsın.
Ay kurban olurum.
Ölene kadar ben seni asla unutmayacağım kızım.
Sen de benim annemsin. Canım canım.
Namazlar kılıp sana dua edeceğim.
Kurban olurum. Allah razı olsun.
Rabbim seni korusun.
Sizi de öyle.